Herkese merhaba arkadaşlar. Set çalışanlarına küfür ettiği söylenen Burak Özçivit'in ifadesi ortaya çıktı. Gönüllü çalışmayı kabul etti. Dizi çekimleri sırasında set çalışanlarına küfür ettiği iddiasıyla hakkında dört yıl bir aya kadar hapis cezası istemiyle dava açılan oyuncu Burak Özçivit, çekimler esnasında üç gün üst üste alınmayan önlemler nedeniyle attan düştüğünü, dördüncü gün set amiriyle sahne çekimlerinde tartıştığını ve herhangi bir hakarette bulunmadığını iddia etti. Ayrıca kamuya yararlı işte gönüllü çalışmayı da kabul ederim, dedi. Kuruluş Osman isimli dizinin çekimleri sırasında Burak Özçivit'in set çalışanlarına küfür ettiği iddia ediliyordu. Burak Özçivit'in, zincirleme şekilde alenen hakaret suçundan üç ay on beş günden dört yıl bir aya kadar hapis cezasıyla cezalandırılması isteniyor.
Beykoz üç.
Üçüncü. Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuksuz sanık Burak Özçivit katıldı. Duruşmada müştekiler Turgay A, Okan Ş.
Mehmet K.
ve Atakan I ile taraf avukatları da yer aldı. Bu tür videolarımız için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.